Evet sevgili Bilgi Pınarı izleyicileri, yeni bir bölümde karşınızdayız. Bu haftaki konumuzun adı sinema, efektler, klişeler. Hande çok çalıştı buna.
Klişeler, efektler var mıydı?
Şimdi şöyle, efektleri senin zaten çalışmana gerek yoktu. Onunla ilgili ben özel bir çalışma yapacağım. Bittikten sonra bir şekilde yerleştireceğim. O konuda gönlün rahat olsun.
İnşallah düzgün bir şeyler yaparsın.
Çok güzel. Ondan sonra şey yapacağız. Hande iyi çalıştı. Bayağı bir hazırlandı. Hani klişeler nedir? Bunların bir listesini yaptı. Zaten iyi bir sinema izleyicisi. Ben de çok iyi bir sinema izleyicisiyim. Ben belki biraz daha iyi olabilirim. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Hemen başlayalım. Mesela sinemalarda klişe neler var? Neleri aktarabiliriz seyircilerimize?
Mesela ilkinde şey var. Patlamayı böyle bir saniye kala böyle bombayı durdurursun. Ondan sonra hatta karşıdaki kişi böyle şey yapar. Hangisi işte mavi mi kırmızı mı falan der.
Ha, biliyorum onu. Onu hatta bir canlandıralım.
Nasıl çalınacağız?
Şimdi şöyle, sen ipi kesmeye çalışan kişi ol, yani kabloları. Mavi mi kırmızı mı? Ben de işin uzmanıyım. Tamam mı? Bana soruyorsun.
Tamam.
Tamam, canlandırıyoruz şimdi. Başla.
Tamam. Burada kablolar var. Hangisi? Mavi mi kırmızı mı?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Hop.
Evet, tamam. Çok güzel. Başka?
Genelde boks filmlerinde böyle ağzını burnunu kırar falan böyle. Böyle buradan tükürükler şey yapar falan. Sonra bir anda böyle ilham gelir falan, kalkar karşıdakini dövmeye başlar. Ya da böyle işte sevdiği kız gelir. Yapabilirsin falan der böyle. Böyle şey var çok yaygın bir
Aslında en başta maça çıkmadan o kız gelse bir yapabilirsin dese belki hemen 2 dakikada bitirecek işi ama.
Yani ya da yapabileceğini en baştan akıl edebilse.
Yani ama işte şey var, o insanın o iç gücü. Ben mesela programı sunabileceğime inanamıyordum. Ondan sonra arkadaşlar dedi ki yapabilirsin dedi. Baktım hakikaten yapabilirim. Mesela öyle bir şey, ona benzer bir durum. Ben de bir dönem bir boksör, sen onu gerçi konuşmuştuk daha önce. Evet, devam edelim.
En böyle benim artık <laughs> gördüğüm zaman beni böyle bıktıran kalp masajı olayı var.
Hmm.
Böyle bu başrol mutlaka bir şey yapar. Bir kalbi durur ya da işte böyle artık ölür böyle dıt o şey vardır.
Hmm.
Ondan sonra elektroşoka başlarlar işte. Ondan sonra basar falan böyle işte şarj et falan böyle. Ondan sonra artık en son böyle üçüncü, genelde üçtür onun sayısı. Üçüncüsünde artık çok yüksek bir sayı söyler, ben bilmiyorum tabii de. Böyle hemşire bakar falan böyle ve hayata döner mutlaka. Öyle bir klişe var.
Şimdi benim öyle bir anım vardı. Ben <laughs> neyse, evet, devam edelim. Tamam.
Pes yani.
Evet, başka ne var?
Şu çok vardır mesela. Böyle bir şey söylemeye gidiyordur falan böyle. İşte duygularını açmaya gidiyordur ya da böyle bir şeydir falan böyle.
Hmm.
Bir konuşmaya şahit olur <laughs> uzaktan ya da hatta şahit bile olmayıp uzaktan görüp onu yanlış anlar falan geri döner. Ya da böyle adam böyle film boyunca çok güzel böyle planlar yapmıştır, işlemiştir falan filan. Şans eseri yan odadan böyle uzaktan ona böyle kulak böyle misafir olur, duyar. Bütün her şey ortaya çıkar. Yani çok olan bir klişe.
Ama işte onunla ilgili bizim çok güzel atasözlerimiz var. Yerin kulağı var diye.
Hmm.
İşte bir de şey, ne vardı?
İki kişinin bildiği sır değil.
Yani o atasözü değil tabii de. Bir de şey var, bu İngilizlerin var. Duvarların kulakları vardır gibi. Öyle bir şey. Hani şimdi bu tarz hani çok güzel atasözleri var.
Bilmiyorum onu.
Hakikaten onu uygulama. Atalarımız dinleseler aslında böyle geleneklerimizden kopmasak bu filmlerde de bu olaylar olmaz. Hani böyle dile de düşmez filmler. Biz buradan yönetmenlere seslenelim. Hani ona dikkat etsinler.
Atalarımızı kulak verin.
Atasözlerimizi takip etse. Evet, devam edelim başka.
Bu mesela komedi filmlerinde çok olan bir şey. Böyle bir şey olur falan böyle bir bakar. Sonra bir daha bakar <laughs> falan böyle.
Aa, ben onu çok seviyorum.
Çok
Dur onu yapalım mı? Şimdi böyle sen geliyorsun. Öyle şaşıracağım ben, tamam mı?
tam yani tam bir tane bakıyorlar canım. Bu kadar abartmıyorlar.
Ha, ben şimdi ekran önünde heyecan yaptım.
Ta <laughs> Yok, bir tane yeterli.
Yani normalde onu bir kere, evet. Doğru doğru. Başka?
Filmin başında böyle çirkin demeyelim de bakımsız <laughs> böyle bir kızın böyle bir anda böyle güzelleşmesi falan böyle bir aşık olur ya da böyle bir hırs uğruna.
Ha, şey yapıyor. Erkek bu sefer gözlerine inanamıyor falan.
Ha böyle falan böyle şok olup bakar falan.
İlk başta hani yüz vermemiş kıza. Sonra böyle o onun peşinden koşuyor değil mi?
Aynen.
Ama halbuki ilk baştaki haliyle ne bileyim bir kuaföre gitse, kadın kuaförü böyle bir istenmeyen tüyleri aldırsa, bir güzel bir makyaj falan.
Ne istenmeyen tüy ne dediğini var.
Yani ne bileyim hani istemediği kendisinde, ben daha ayrıntı şey yapmayayım. Hani çok basit çözülebilecek bir şey. Yani
Böyle bir gözlük falan baştan çıkarsın.
gözlüğü çıkarsın. Hani lens taksın gerekirse. Evet, çok basit çözümler.
Bir şey vardır. Aksiyon filmlerinde genellikle böyle kaçar kaçar falan böyle şelaleden atlar. Ama o su asla hani beton etkisi yapmaz ve kurtulur. Yani böyle burnu bile kanamadan.
Orada bir de şey var. Böyle mesela iki kişi gidip atlıyorsa hani böyle artık bir vicdan muhasebesi de yapıyorlar. Diyor ki ortağı diyelim. Ya diyor senin arkandan çok iş yaptım. Çok iş çevirdim falan. Veya erkekle kadınsa böyle seni hep sevdim biliyor musun? Sana hiç açılamamıştım ama şimdi açılacağım. Böyle içindekileri de döker. Bir de öyle bir etki vardır. Yani ben bilmiyorum mesela şehirden atlasam şey yapabilirim.
Ya şelaleden atlaman şart değil. Bir ölümün kıyısından dönmen o hissiyatı veriyorsa.
Yani böyle ne bileyim sevdiğim kıza açılma. Ondan sonra mesela sevmediğim kişiye seni
Ya açılmak için şelaleden atlamayı mı bekliyorsan açılma sen zaten <laughs> yani. Boş ver yani.
bilmiyorum, benim bir şeylerle ihtiyacım olabilir bazı hamleler için. Evet.
Şey vardır, bu mesela sakarlık bu ama böyle bitmek tükenmek bilmeyen sakarlıklar var böyle. Hatta mesela genelde bunu erkekler yapar böyle. Mutlaka böyle ya karısı hasta olur ya bir şey olur böyle sürpriz yapacaktır falan. Mutfağa girer bir yemek yapayım der. Böyle yumurta kıramaz, yumurtayı böyle yere döker. Yani hani tamam kabuğun içinde kalmasını anlarım. Yere nasıl döküyorsun? Ya da işte böyle portakal suyu dolduracak, portakal suyunu döker. Yani bardağa da mı koyamıyorsun? Gidiyor sıcak tencere dokunup yanıyor falan böyle.
Evet.
Yani
Ya da yemeği unutuyor böyle kapkara bir şey çıkıyor falan ortaya.
yemek unutması da olabilir o. Yani normalde de oluyor da.
Ama başında beklerken unutuyor.
<laughs>
<laughs> Yani öyle bir.
Yani bilmiyorum, böyle saçmalıklar var.
Olabiliyor. Evet.
Şey çok vardır mesela herkesin şu an aa evet dediği aranızda doktor var mı falan. O anda birisi çıkar açılın ben doktorum. Mutlaka ortamda doktor vardır yani. O çok
Ama orada şeyin de hatası var. Aranızda doktor var mı diyenin. Yani şöyle hatası var. Mesela doktor sadece tıp hekimleri değil. Bir akademik o ünvanı alan da doktor. Orada hekim var mı demesi lazım. Hani Türkçeyi doğru kullanma açısından diyorum.
ya şimdi ama oradaki durumda hani adam bir yerde fenalaşmış. Orada akademik <laughs> doktorayla yani tıp doktorluğunu karıştıran bir insan varsa da doktorasını bence biraz sorgulasın yani.
Yani tabii şimdi işletmeden doktora yapmış biri gelip orada hani mali tablo analizi, finansal performans falan öyle bir şey olmayacağı için.
Açılın ben doktorum. Yani bayılan adama çok bir faydası olmayacağını düşünmesi lazım zaten.
Evet. Ama kalabalık ya hani adam mı bayıldı yoksa böyle bir finansal tablonun analiz mi edilmesi hani göremediği için belki. Ne bileyim hani bir şekilde onu da haklı bulmaya çalışıyorum ama.
Ama da acil çok orada <laughs> istemezler ya.
Neyse. <laughs> Biraz evet.
Yani sanmıyorum.
Ses tonundan en azından aciliyeti anlaması lazım.
Yani.
Doğru doğru. Başka?
Şey vardır. Böyle rüyaya hayale böyle bir soft focus yapılması falan böyle.
Soft focus ne?
Ya düşün böyle şey derdir ya böyle. O şeye geçiş, rüyaya, hayale böyle düşünmeye geçiş. Herhalde anladın.
Yani. Ama ben bir şey söyleyeyim. O dediğin hani rüyanın farklı gösterilmesi de aslında gereken bir şey. Neden? Ben bir film izlemiştim. Film böyle gitti gitti bayağı uzun bir film. Çok da böyle garip olaylar oluyor falan. Ulan diyorum buradan nasıl dönecek? Bu zaten çok saçma bir hale aldı. Yani nasıl bunu mantıklı bir hale getirecekler diyordum. Sonra baktım rüyaymış falan. Hani ama bir iki saat boyunca bana onu izletmişler yani. Yani o yüzden o rüyanın da öyle değişik bir görüntüde olması, değişik bir film tekniği aslında o gerekli de.
Değişik görüntüde olsun onda sıkıntı yok da geçişin hep aynı efekti olması. Bir klişe olarak değerlendiriliyor.
Evet, evet o da değişik. Başka?
Şey vardır böyle başrolün böyle köprüden uçar, böyle dikine düşer falan, ters döner suya <laughs> düşer ama burnu kanamadan çıkar ya da böyle azıcık şuradan böyle bir kaşı patlar falan. O arabadan sağ salim mutlaka çıkar. Bu çok olan bir klişedir.
Evet ben yani şimdi ama seyirci de onu istiyor biliyor musun? Mesela şimdi seyirci şey istemez mesela benim başıma bir iş gelsin. Çünkü benle hani şey olmuş kendini özdeştirmiş falan. Benim yaptığım espri onun esprisi oluyor veya benim verdiğim o çarpıcı bilgi onun bilgeliği oluyor. Anlatabiliyor muyum? Seyirci ben de hani istemez o yüzden ben hak veriyorum ya o adama bir şey olmalı mesela. Olmamalı yani.
Ya zaten olmayacaksa o sahneyi koyma. Klişeye gireceksen. Yani tamam o araba kazası olmasa zaten ölmeyecek adam. Seyirci zaten tahmin ediyor onun oradan sağ çıkacağını.
Bir de masrafı da var. Arabayı şey yap falan çok dünya para.
Tabii prodüksiyon falan yani.
Yani şey olsun bence filmlerde fazla harala gürele oluyor. Yani o kadar şeye gerek yok. Daha huzurlu olabilir. Evet başka?
Mahkeme filmlerinde özellikle böyle sorgularken böyle avukatın falan genelde hıphızlı böyle konuşarak böyle sinirlerine böyle basarak itiraf, ağlayarak itiraf ettirmesi. Tamam yaptım falan böyle şey yapar.
Evet, bu çok güzel anlattı. Bir tane ben anlatayım. Ona da herkes çok güzel anlattın diyecek kesin. Şimdi şey var mesela, o çok komik. Mahkeme yine jürili böyle Amerika'da jüri falan var ya. Böyle en son hep böyle şey olur. İşte savcı çıkar son sözünü anlatır jüriye. Ondan sonra avukat çıkar son sözü anlatır. Hakim de böyle jüriye gidin hadi karar verin diye yollar mesela. Hani bu da çok klişe. <laughs>
İyi de bu ya olması gereken bir prosedür zaten. Hani savunma yapıyorlar. Yani bu gerçekte de var olan bir şey ya.
Ha, ha, evet.
Klişe değil yani.
Neyse devam et sen.
Ama anlatımın için teşekkür ederiz.
Niye devam etmiyorsun yani?
Tamam. Katilin asla ölmemesi. Ama ta ki başrolle en son kapışana kadar.
Katil dediğin şey mi böyle? Korku filmlerindeki o pis katil böyle. Hani Freddy gibi, işte Jason gibi.
Ya böyle ya böyle şeyden düşer.
Neydi öyle bir şey.
Binadan böyle düşüyor falan. Gider bakarlar böyle yatar böyle. Ha, tamam öldü derler falan. 2 dakika sonra böyle boynunu falan şey yapar. Devam eder öldürmeye falan. Yani ölmüyor.
Ha. Bir de şey oluyor filmin sonunda böyle son sahnede böyle bak şöyle gözü bir açıyor falan film öyle bitiyor.
Değişik.
Ah diyorsun.
Ha, devam filmi geliyor.
Adamların çilesi bitmedi daha belki ikinci bölümde daha ne nice o gençler ölecek işte kilolu gözlükler ölecek falan yani öyle bir şey diyorsun.
Sarışınlar. <laughs>
Evet. Sarışınları çok erken öldürdü bari filmin sonuna kadar kalsa. E başka?
Katilin böyle herkesi öldürüyor böyle çat böyle beyninden vurur. Ok atar falan böyle.
Hmm.
En son kişiye gelir. <laughs> Orada böyle mutlaka bir içine dökesi tutar böyle işte. Uzun uzun anlatır, konuşur böyle. Ya da işte şey yapar böyle silahını kenara bırakır falan. Bir anda böyle dövüşmeye başlar. Döverek öldürmeye <laughs> çalışır. Ya da işte gözlerimin içine bak falan. Bunu yaptığı zaman avantaj her zaman başrole geçer. Zaten adam başrol. Hani sen zaten bir başrole karşı avantaj yakalamışsın. Öldür gitsin.
Tabii onu öldürse başrol elenecek, kendi başrol olacak. Aslında orada da öyle bir çelişki yani kötüler şey olacak.
İlk defa kötüler kazanacak yani.
Orada evet bir yani o şey yapmıyor. Bir de korku filmlerinde ben bir şey daha söyleyeyim. Mesela şey var. Ya ben bir kere korku filminden asla korkmam. Asla. Hani hatta ona böyle gülerim. Benim için o komedi filmidir. Gülerek izlerim, tamam mı? O kadar. Ama mesela komedi filmlerinde de onlarda da korkarım yani espri yapabilecek mi yapamayacak mı?
Komedi filmde ne yapıyorsun?
Çünkü komedinin espri yapabilmesi lazım. Güldürmesi lazım. Böyle tedirgin izlerim onu. Neyse korku filminde böyle korkutamazlar ama bir tane istisna var. Onu göstereyim. Mesela o bir tane istisna hani böyle gidersin böyle böyle bir anda böyle bir şey gelir.
Abi ne yapıyorsun ya? Ya şu an yani video çekerken normal mi yani şu an?
Gösteriyorum şeyi. Yani değil mi? Ya tamam.
1 hour later.
Evet, biz devam ediyorduk. Bir çok kısa bir şey oldu. Bir kağıt düştü falan onu kaldırana kadar. Evet, şimdi başka ne vardı sırada?
Ya benim biraz enerjim de şey oldu ama.
Yani işte enerji şey oldu. Başka?
Araba takibi klişesi vardır. Bir sürü araba takip eder böyle. Ondan sonra hepsini böyle eler. İşte kimisi böyle yan döner.
Falan patlar. Özellikle bir kamyon varsa önünde o kamyonla bir manevrayla böyle çarptırır falan. Ondan sonra ters yöne girer. Karşıdan böyle arabalar geliyor böyle falan. En sonunda işte son arabada böyle bir uçar. Böyle bir rampadan bir yerden ters döner. Orada böyle patlar.
Ha, ben onun şeyi biliyorum. Onun şeyi çok güzel yapıyorlar. Araba böyle uçuyor, hatta alttan bakıyorlar falan böyle. Geliyor ters düşüyor falan. Öyle bir rampa. Mesela o şeyler hakikaten çok estetik oluyor. Güzel oluyor böyle. Araba böyle. Ben gösteremedim ama anladılar değil mi?
Tamam, anladılar herhalde bence yani.
Yani çok çok güzel oluyor.
Evet.
Başka?
Şey vardır, başrolü böyle atraksiyonlu bir şekilde öldürmek. Yani ya böyle sona gelir şey yapar.
Hmm.
Hani silah bırakıp dövüşür ya da bazen şey vardır böyle <laughs> öldürecek ama düz bir şekilde öldürmeyi tercih etmiyor. Mesela bayıltıyor, üstlerine bomba bağlayıp bırakıp gidiyor. Ya da böyle saçma böyle pozisyonlarda bırakıp gidiyor.
Biraz böyle avans veriyor gibi. Hani belki bir şans veriyor. Oradan çıkabilir mi?
Ama işte yani aslında öldürmek istiyorsa öldür yani neyin şansını veriyorsun?
Ama sen iyiden yana mısın? Kötüden yana mısın? Sen galiba biraz
Ben işin hakkıyla yapılmasından yanayım.
kötü bile olsa diyorsun.
Öldüreceksen öldür kardeşim.
Öldüreceksen öldür.
Öldürmüyorsan da aksiyon yaratma.
Evet, zaten idam edilecek. Amerika'da biliyorsun idam hala var. Yani zaten idam edeceksin bari. Abi eksik abi fazla. Yani bilmiyorum, bu mesajı şey olabilir yani. Hani jüri bunu dikkate almasın gibi bir şey söyleyeyim ben. Çünkü şeylerde de öyle bir şey var ya mahkemelerde. İşte çıkıyor objection diye bağırıyor. Ondan sonra şey ne diyor mesela hakim reddediyorsa dikkate almayın diyor.
Ha, bunu dikkate almayın diyor.
Jüri nasıl dikkate almış? Bir de şey diyor ya, o bana çok karizma geliyor. Overruled diyor. İşte sustained diyor. You may proceed diyor.
1 hour later.
Your Honor diyor.
Ya yeterince anlamışlardır bence.
Ben çok böyle çok seviyorum ya mahkeme filmlerini.
Ben de severim, evet, güzeldir. Bir de
Ama ben bayağı seviyorum ha. Evet.
korku filmlerinde şey çok vardır. Ses yanıltmacası olayları vardır. Zaten böyle karanlık. Asla ışığı açmazlar niyeyse. Yani bir ses geliyor ve mesela ben kendim düşünüyorum. Ses geliyorsa evde oraya gidene kadar bütün ışıkları yaka yaka giderim yani.
Hmm.
Bunlar asla böyle karanlıkta gidecekler illa. Böyle neyse gider. Böyle diye böyle kedi çıkar. Ha sen miydin falan böyle bir sever gider. Ondan sonra işte gider yerine oturur. Tekrar ses gelir. Ya minnoş falan der böyle. Ondan sonra diye gerçek böyle katil çıkar o anda karşısına.
Hmm.
Bu çok vardır.
O ışığı yakmaması hakikaten yine bizim eskilerden bir söz, yine atasözü. Gecenin hayrındansa gündüzün şerri. Hani ışığı şey yapan, öven bir söz.
Evet.
Yani yine aynı mesaj, evet.
Buraya yazmamışım ama şu an aklıma gelen ayna. Mutlaka böyle bir korku filminde ayna varsa ve gece sen hani bir tuvalete <laughs> kalkıp o aynada böyle bakmadan elini yıkıyorsan arkanda bir şey mutlaka belirir. Ya da böyle bir şey geçer. O ayna klişesi
Ben buradan korktum şu an.
değil mi yani gözünde canlanıyor öyle.
Yani programı hani kapatalım, gidelim şey yapalım. Hani o şeye geldim şu an.
Ve benim hani aynaya gece aynaya bakmama <laughs> sebebimdir ya. Bakamam yani böyle korkarım arkamdan bir şey çıkacak mı diye.
Evet, tüm filmleri burada saygıyla analım.
Kesinlikle.
Ve o şekilde bir el sallayarak kapatalım.